Ayşe, ben çok sıkıldım. Gül de uyuyor. Loli, hmm, sıkılmakta çok haklısın. Gül de yeni uyudu. Onu uyandıramam. Acaba ne yapsam senin için? Buldum. Senin için yeni bir arkadaş çağıracağım. Aa, yeni bir arkadaş mı? Kim o, kim kim? Gel bakalım küçük arkadaş. Loli, bak seni Pinkie Pie ile tanıştırayım. Pinkie Pie, bu da Loli. Ona arkadaşlık eder misin? Evet Ayşe, tabii ki ederim. Aa, hoş geldin küçük arkadaş. Sen ne kadar güzelsin. Elbisen, ellerin. Aa, senin tokan bir harika. Oo, saçlarına bak. <laughs> Teşekkürler Loli. Sen de çok güzelsin. Hadi gel benimle top oyna. Aa, sen yürümeyi öğrenmişsin. Ne güzel yürüyorsun arkadaşım. Kızlar, bu kadar oyun yeter. Şimdi yemek zamanı. Loli, al bakalım. Bu senin sosisin. Bakalım Pinkie Pie için çantada ne var? Biberonu var. Ve emziği var. Gel bakalım küçük arkadaşım. Sana mamanı yedireyim. Afiyet olsun size. Pinkie Pie, senin elbisen biraz kirlenmiş. Hadi banyo yapalım. Ayşe, <laughs> su getirdim. Aferin sana Loli. Teşekkür ederim. Ben de küveti alayım. Şimdi küvete suyu dökelim. Aa, ne kadar güzel su. Loli, bu senin için değil. Çık bakalım oradan. Bu Pinkie Pie için. Gel bakalım Pinkie Pie.
Biraz da su dökelim. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Gel bakalım. Seni havluya saralım. Aa, tertemiz oldu. <laughs> Kurulayalım seni bir güzel. Evet. Ah, mis gibi oldun. <laughs> Ayşe, saçlarını tarayalım. Evet Loli. Pinkie Pie'ın saçlarını tarayalım. Ne kadar güzel saçların var Pony. Ha, ne güzel oldun Pony. Teşekkür ederim Ayşe. Rica ederim çocuklar. Umarım eğlenmişsinizdir. Öyle değil mi Loli? Ha, çok eğlendim Ayşe. Yeni arkadaşla çalışmak çok zevkli. Arkadaşlar, sizler de kendinize yeni arkadaşlar ediniyor musunuz? Hoşçakalın.